Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyunun Yeri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars nasıl indirilir onu göstereceğim sizlere. Hemen Google'da açıp LD Player yazıyorsunuz. İlk çıkan site, yani şu sarı site. Hemen basıp şuradan Download LD Player var. İndiriyorsunuz. Zaten internetiniz hızlıysa hemen iniyor. Sonra şu klasör var ya, oraya basıp zaten orada yazıyor. Hemen kurulumu var. 730 MB yeri vardı. Ben sizler için hemen kurdum. Hemen de açtım. Görüyorsunuz, hemen şuradan Play Store'a giriyoruz. Buradan oturum falan açıyorsunuz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Sonra Brawl Stars burada zaten en başta. Hemen indirebiliyorsunuz. Ben play deyip oynayalım. Bu çıkıyorsa onayla diyelim. Ben hesabımı falan bağladım. Size ID'mi vereyim. Bir de kulübüm var. Onun da ID'sini vereyim. İsteyen gelsin, isteyen arkadaşlık isteği yollasın. Görüyorsunuz zaten. Evet, benim hesabım şu an burada. 22.735 bin kupadayız. Hemen kulübümün şeyini göstereyim. Lanetlendir ismi, kulüp etiketi burada. 2000 kupa üstü olanlar gelebilir. Kıdemlice hediyemdir. Haberiniz olsun. Hemen ID'mi söyleyeyim. Burada. Arkadaşlar yanlışa girdik. Karakter. Bu star yolu. Hemen size Spike'ım var. 25 rütbe yaptım. Çok çabaladım onun için. <laughs> Neler neler yaptım. Biz mesela türümüz olarak mavi doz ile buzu aldık. Hem de çok rahat. İki günde falan aldık. Yani o derecede iyi bir tulip. Hemen ben siyah toz ile buzu seviyorum. O yüzden onu alalım. Sizler için maç yapayım. İki tane. Sonra videomuzu bitirelim. Yarın canlı yayın yaparım herhalde ya da büyük bir ihtimalle. 23.000 kupa olmanın şerefine bir like, bir de abone olmayı unutmayın. O zaman maçımıza başlayalım. Bir de arkadaşlar medet tutular deri deliyor. Ya bir sezonluğuna ya da bir yıllığına yarın canlı yayında söylerim. Tabi bizimkiler AFK herhalde.
Ya onu bir vursa ölecek de işte. Arkadaşlar benim klavyemde biraz problem var zaten. Yarın 23.000 olurken ben telefondan oynayacağım. Telefona bağlı hesabım var zaten. Ben bir yıldır video atamamamın sebebi de şu. YouTube hesabım çalındı gibi bir şey oldu. Onu bütün YouTube'dan alabildim sonunda. Ya yenisini açmak isterdim ama YouTube bana bir şeyler dedi. Bir yıl bekle filan dedi. Şu an benim hesabım dondu. Niye öyle yaptı? Arkadaşlar LD Player'de böyle bir sorun var. İnşallah bu gider. Telefonlarda böyle sorun olmuyor çünkü. Ben gitti herhalde şu an. Bir daha girelim. Evet arkadaşlar, şu an LD Player'de bir problem var. Ben bunu denemelerde mesela videoların denemesinde çekiyorum ya, o zaman da oluyor. Şimdi LD Player'e bir daha girelim. Çık işte. Arkadaşlar size LD Player nasıl başlıyor onu dedim bari o sırada. Zaten hemen bir dakika içinde filan açılıyor. Bu aralar benim internetim sabah çok iyiydi. Totası mı ne doldu? O yarına düzelir inşallah. Zaten tablet gibi arkadaşlar LD Player. Bayağı iyi bir uygulama cihazı. Görüyorsunuz zaten şurada Redmi yani Xiaomi kullanıcıları bilir. Aynı şuradakiler gördüğünüz. Tabletin bilgisayarda programlı hali yani. Görüyorsunuz zaten. Eğer arkadaşlar 30 abone olursak FS22 nasıl indirilir onu göstereceğim sizlere. Şu an Brawl Stars beni niye almıyor ya da bir problem mi var? Eğer arkadaşlar bu sorun çözülmezse ben videoyu burada bitiririm. Yarın ise canlı yayında o sorun bir daha olmayacak. Çünkü ben direkt telefonumdan oynayacağım. Evet, sorunumuz gitmiş herhalde. Sunucuya bağlansın en iyisi. Maç kazanmış mıyız? Ona bakmak lazım bizim için. Herhalde maçı kabul etmemiş ya da etmiş.
Ama arkadaşlar sizden tek bir ricam var. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Mesela önceki FIFA videomda 3800 kişi izlemiş. Onlar abone olsaydı ben şu an çok güzel videolar çekmiş olurdum. Hesabımı daha hızlı kurtarabilirdim yani. Ben önem vermedim. Siz de beni önemsemediniz. Yani arkadaşlar biraz abone olun ya. Zaten ben yorumlara yazarım. Haberiniz olsun. Biraz zorlar. Hem de bayağı zorlar. Bir de benim klavyemde problem var. O yüzden biraz zorladı. Orada pusuyorlar da. Nani aslında istese ikisini de alır ya. Nani iyi bir karakter. Çok değişik bir vuruşları var. Hayır. Ben şurada aksesuarımı basayım. Nani bize saldıracak. Evet. Yürü yürü yürü. Arkadaşlar benim 4 tane efsanevim var. Destanslarım tam. Ama bu adam çok iyi oyunculardan. Şaka yaptım. Şu an arkadaşlar baya bir nasıl bir oyuncu, şu an bir tapı çalma olayı var. Hemen ona bir müdahale edeyim dedim. Düzeldi. Biz bir daha aksesuar basalım. Videodayım. Videodayım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle alırsak çok, hayır hayır, can can. Onu da öldüremedim ya. Hepsinin canı azdı. Bu nerede? Bu bana yararı da olmadı ki. Hep zarar. Arkadaşlar karşı takıma bir bakın, bir de bizim takıma bakın. Ben de dahil. Bak bak adam hop. Evet arkadaşlar biz bir maç kaybettik. Belli. Ya da belli, evet. Arkadaşlar bu maç, bu video bugünlük bu kadar olsun. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizler seviliyorsunuz. Görüşürüz. Kendinize.